Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında paylaşım ne zaman yapılacak? Biliyorsunuz her kafadan bir ses çıkıyor. İşte e, aman Eylül ayında on iki Eylül'de paylaşılacak, yok şu zaman paylaşılacak, bu zaman paylaşılacak diye internette başlık atıp reyting almak isteyenler var. Ayrıyeten de sizin paranızı kopartmak isteyenler var. Arkadaşlar, Maliye, Hazine ve Maliye Bakanımız Lütfi Elvan dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde medyada çıkan açıklamasında herhangi bir paylaşım tarihi belirtmedi. Ne diyor? Gurbetçiyi mağdur etmeyecek şekilde çalışıyoruz diyor. Yani gurbetçi bu e, otomatik bilgi paylaşımında mağdur edilmeyecek. İlaveten ne diyor? Hiçbir ülkeyle paylaşım yapmadık diyor. Her ülkeye eşit davranacaklar. Özellikle gurbetçilerin yoğun olarak yaşadığı Avrupa ülkeleri düşünülüyor. Şimdi işin başındaki kişi kim? Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan. Ne diyor bakanımız? Diyor ki gurbetçiyi mağdur etmeyecek şekilde çalışıyoruz. Paylaşım tarihi de vermiyor. Ama bizim iki, yani internet medyasına bakıyorsunuz veya normal televizyon kanallarına Avrupa'da sizlerden para kopartmak isteyenler ne diyor? Paylaşım yapılacak, yapılacak, yandınız, bittiniz, artık Eylül ayı geliyor. Ya arkadaşlar, bunların hangi dedikleri doğru çıktı şimdiye kadar? Yani bunlara niye dinliyorsunuz bunları? Altlarda WhatsApp telefon numarası olan hiçbir programı, hiçbir televizyon kanalını, hiçbir internet kanalını izlemeyiniz diyorum size. Biliyorsunuz bu yılın başında ne oldu? Meşhur Avrupa'da eskiden Sabah gazetesinde çalışıyordu. Şimdi Sözcü gazetesinde çalışan Ali Gülen ne oldu? Bir internette televizyon programına katılmış bu, bu yıl. Diyor ki elli dört ülkeyi Türkiye verdi diyor. Yani direkt on beş dakika sonra C H P'nin milletvekili geliyor, Utku Çakırözer Bey. Diyor ki verilmedi diyor. Yani medya, medyada diyelim sizin ünlü gazeteciniz bile verildi diyor. Lan nereden verildi? Nereden aldın bu haberi? Verildi. Niye onu yapıyor? Diyor ki bakın diyor, siz oy verdiniz işte. Sizi yaktılar. Sizi sattılar. Ya bu iki bin on yedi yılında meclisteki dört partinin oy birliğiyle geçmiş meclisten. Hiçbir parti buna itiraz etmemiş. Yani o zamanki partiler mecliste hangisi var? İyi, İyi Parti yok. C H P var. H D P var. M H P var ve AK Parti var. Dördü de ne yapmış? Bunu onaylamış. Ya oradan partilerin arasından birisi çıkıp gurbetçi, çünkü hepsine gurbetçi oy veriyor. Ya çıkıp gurbetçiye bu, bu bak buradan bir şey geçti. Bu sizi mağdur edecek, yakacak sizi diye birisi bir şey dedi mi? Yok. Hep AK, iktidar partisi uyumuş, öbürleri de uyumuş. Ha, burada iktidar partisinin görevine gurbetçiyi bilgilendirmesi gerekiyordu. Çünkü icra, icranın başı onlar. Onlar milletvekili de uyumuş. Ee, e, Maliye Bakanı o zamanın e, Naci Ağbal ne diyor? iki bin on sekizin başında on Ocak tarihinde gazetede çıkan haberinde diyor ki altyapıyı hazırlıyoruz, iki bin on dokuzda paylaşım yapacağız diyor, yapacağız diyor. iki bin on dokuzda Letonya'la Norveç'e paylaşım yapılmış. Onu nereden görüyoruz? yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinden. O rehbere göre eğer o Gelir İdaresi Başkanlığı bizim biz gürültü çıkartmasaydık, o rehbere göre yayın e, paylaşım yapsaydı ne olacaktı? Eylül'ün sonunda elli dört ülkeyi daha paylaşacaktı. Yanmıştı bütün millet. iki bin on dokuz verileri vereceklerdi. Ama vermediler. Türkiye Aralık sonuna kadar. Ondan sonra ne oldu? Süre. Ondan sonra Şubat ayında gidiyor Avrupa e, diplomatları, bakanlarının toplantısına. Şubat ayında Türkiye paylaşım yapmamış. Onlar da orada dört ülke çıkıyor. Diyor ki Türkiye'yi kara listeye alalım. Gri listede zaten Türkiye. Almanya Türkiye'yi kara listeye aldırtmıyor. Bununla ilgili size ne yaptım? Bilgilendirme yaptım. Türkiye paylaşsaydı paylaşır mıydı? iki bin on dokuzu paylaşır, oraya giderdi. Paylaşmamış. Ve Mayıs ayında ne oluyor? Bakanımız çıkıp diyor ki hiçbir ülkeyi paylaşmadık. Ben de size ne diyordum? Hiçbir ülkeyi Türkiye paylaşmadı diyordum. Farklı bir şey söyledim mi? Yok. Ama birileri çıkıyor gazeteci işte şu ediyor, her şeyden haber alıyor gibi. Adam çıkıyor yalan söylüyor. Gazeteciler yalan söylüyor arkadaşlar. Televizyonlarda çıkıp yalan söylüyorlar. Ne yaptılar sizi hiç karamsarlığa kaptırıp işte hiç olmamasına rağmen. Yok işte bununla dilekçeyle kurtulursunuz. Kişisel verilerin koruma kanununa bu aykırı. Dava açın falan filan. Ya rehberde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli rehberinde devlet ne diyor? Resmi organlar. Bundan diyor kurtulamazsınız dilekçeyle, itirazla, kişisel verilerin koruma kanunuyla ilgili bir e, şeyle aykırı değil diye bundan kurtulamazsınız. Sakın diyor avukatlara avukatlara bin euro kaptırmayınız. Bu belgeyi her zaman koyuyorum. Gelin oradan yine koyayım bu belgeyi. Buyurun. Evet. Sakın diyor bunlara para kaptırmayınız. Ama bunlar ne oldu? Sizlerden ne paralar koparttılar? yüz elli iki yüz euroya e, dilekçe yazanlar var. Ya kişisel verileri koruma kanununa aykırı değil bu diyor devlet. Ve diyor davalan dilekçeyle kurtulamazsınız bunda diyor. Bunu siz Gelir İdaresi Başkanlığı rehberinde görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Resmi rehberde görüp bunun işlemeyeceğini bile bile gurbetçiden niye o kadar parayı e, e, alıp onlara sahte ümit aşılıyorsunuz? Bu hırsızlık, dolandırıcılık değil mi? Öyle. Hala daha da çıkıyorsunuz televizyonlarda. Yok. Şurada paylaşılacak, burada paylaşılacak veya televizyon kanallarında, internet kanallarında. Ya kardeşim yok. Tarih belli değil. iki bin yirmi bir yılında Türkiye büyük bir ihtimalle paylaşım yapmayacak. sıfır sıfır bir ihtimal olsa bile ne diyorum sizlere? Erteleme sinyali tamamıyla bekleyiniz diyorum. Niye yapmayacak? Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı da bu sene döviz istedi. Döviz çağrısı yaptı.
yirmi yedi Aralık Kasım yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde de Cumhurbaşkanımız benzer çağrı yapmıştı. Ne diyor? Gurbetçi dövizini, altını, neysin varsa getirsin. otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar, Türkiye'de yirmi bir tarihine kadar Türkiye'deki bankalara yatırsın. Bunda ne diyorlar? Bunda vatandaşlık aramıyorlar. Bunda müke-, vergi mükellefliği aramıyor. Ne demek bu? Gurbetçi. Türkiye'de vergi mükellefi değil gurbetçi yurt dışında yaşadığı için. Bunun ben ne videosunu koyuyorum. Ne diyorum? Bunu isteyen bir Gelir İdaresi Başkanlığı tutup buraya para yatıranların bilgilerini e, iki bin yirmi birin otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde yirmi bir tarihinde alıp başka ülkelere veremez. Bu diyorum eşyanın tabiatına aykırı. İsterseniz bu videoyu yeniden koyayım. Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Evet. Ben bunlarla size ne diyordum? Son aylarda hep Türkiye'de diyorum paylaşım zor yapar diyorum. Paylaşım şu ana kadar yapılmamış diyorum. Kara listeye almakla tehdit etmişler ama Türkiye vermemiş. Ekim ayında yeni bir toplantı var Avrupa Bakanlarından ama bu yüz kırk ülkeye paylaşım yapılacak tabii. Ve orada Türkiye ertelemek için bir dört ay daha zaman alır mı? Alır. Ya bakanımız da çıktı ne dedi? Dediği tarif vermiyor. Diyor ki şu tarihte paylaşacağız demiyor. O E C D'nin takvimine göre ne zaman paylaşılacak? Eylül'ün sonunda normalde. Ama Türkiye gene orada paylaşım yapmayıp büyük bir ihtimalle yine oraya ne yapacaktır? Gidecektir. Ha bu aralar diyorlar arkadaşlar O E C D'nin bilmem on iki Mayıs'ında baktık da güncellemiş. İşte Almanya şu bu paylaşılacak değil. Arkadaşlar ben size önceden video yaptım bununla ilgili. Biliyorsunuz ne dedim? Aralık iki bin yirmide de güncellenen ülkeler vardı. Hiçbirini paylaşmadı Türkiye. Paylaşmadığı halde ne yaptı? Gitti Şubat ayında toplantıya. Şimdi güncelleme yapılır O E C D'nin sayfasında. Ama Türkiye yapmıyor paylaşım. Yani buralardan yarım yamalak İngilizce bilip bir şeyler edip gelip sizi ne yapıyorlar? Ümitsizliğe kaptırtıyorlar. Bakın arkadaşlar. Yani ben ne yapıyorum? seksenin üzerinde size video yaptım şu anda bu, bu ana kadar. Ne yapıyorum? Sizi hep ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Eylül ayından bu yana. Ve benim dediklerim ne oluyor? Hep belgeli size konuşuyorum. Ne yapıyorum? Analiz yapıyorum. Nasıl analiz yapıyorum? Yani bir bilim adamı olarak analiz yapıyorum. İş adamı olarak analiz yapıyorum. Siyasetin içinde bir kişi olarak analiz yapıyorum. Bir yazar olarak yapıyorum. Her bakımdan her sağlığa girmiş çıkmış bir kişi olarak otuz senedir Avrupa'da yaşıyorum. Ee, analiz yapıyorum ve sonuç çıkartıp size ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Benim dediklerimde ne oluyor? Bu arada yetkililere de iletiyorum isteklerinizi. Görüşüyorum da bazı kişilerle.
Ne yapıyorum? Ne diyorum size? Bu sene paylaşım zor yapılır ama sıfır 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 bir ihtimal olsa bile yüzde yine erteleme sinyali bekleyiniz. Ondan sonra ne yapacaksınız? Videolar yaptım size her konuyla ilgili. Yani ne yapacaksın? Türkiye'ye gideceksiniz yazın tatil, tatilinize yetişir bu. En kötü ihtimalle Temmuz ayında oradasınız. O zamana kadar iş büyük bir ihtimalle netleşir. Olmasa dediğim gibi bir inşallah şu seçimi atlatan belediyede adayım. Ankara'ya gittiğim zaman sağa soldan daha güzel yüz yüze görüşmek için uğraşacağım. Size bir sonuç alıp bildiririm. Ama ondan önce de gelirse yine size bildiririz. Arkadaşlar diyelim erteleme sinyali geldiği zaman ne yapıyorsunuz? Kesinleşmesi lazım bunun. Şu anda ne diyoruz? Bu sene paylaşım yapılmaz. iki bin yirmi ikiye sarkar bu. Paylaşılırsa otuz bir Aralık iki bin yirmi verileri paylaşacak. on dokuz on dokuz gitmiş. Çünkü o, e, orada rehberde ne diyor? Bir önceki yıl paylaşılır diyor. Şu anda iki bin on dokuz mümkün değil paylaşılması. Yani bu yalan söyleyenler internet üzerinden ne olur? Okuduklarını anlamayan cahiller bunlar. Bunların ceplerinde bazılarının basın kartı falan var. İnanmayın ya. Yani biliyorsunuz İhlas Haber Ajansı örnek bir örnek vereyim yani. Ne yapıyordu? Herkese basın kartı veriyordu bir zamanlar. Yani bunlar onlardan alanlar da gidip üniversitede şey mi okumuş, iletişim fakültesinde mi okumuş veya doğru dürüst tecrübesi mi var? Yok. İki kelimeyi bir araya getirip söyleyemeyenler de böyle. E geliyor ama sana oradan yok. Ne yapıyor? Bir başlık atıyor. Niye? Sizi tıklayıp reyting almak için. Bunların bir amaçları böyle. Ne yapacaksın? Türkiye'ye gittiniz diyelim. Yazın inşallah Temmuz ayına doğru. E ne yapacaksın? Gideceksin nüfus dairesine, adresini değiştireceksin, onu alıp bankaya getireceksin. Bankaya Türkiye telefonu vereceksin ve yurt dışını çağrıştırmayan mail adresi vereceksin. Ne olacak? Mailler d nokta d y, nokta d k, nokta f r veya nokta u k gibi şeylerle bitmeyecek. Bu kadar basit. Bir de vekaletname herhangi bir şeyiniz yurt dışını çağrıştıran orada olmayacak. Ben bunlarla ilgili hep ayrı ayrı videoları yaptım size. Diyorum videolarımı ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz oradan. Şu arşivimden. Ee, ne oldu? Onu değiştirdi. Bitti. Yok oraya gidip avukata gitsen ne olur? Avukata gidiyorsun mesela Türkiye'ye. Gelin diyorlar ama bin euro da istiyorlar ya şimdi sizden. Ne yapacaksın avukata? Avukat diyecek sana ki git e, nüfus dairesine adresini değiştir. Tamam. Annenin babanın birinin adresini verirsin. Veya evin vardır orada evinin adresini ver. Tapusunu getir icabında bankaya. Öyle tapusu falan olanlar bankaya getirin tapunuzu da. Yani o da belge olsun. E ne, git adresini değiştir. Ne yapacaksın? Geliyorsun avukatın yanına ne diyor sana? Git diyor şey. Bunu da diyor bankana ver. Bankana da veriyorsun. İşte telefon numaranı da şöyle benim dediğim gibi ver işte. Türk telefonu işte mailin yurt dışını çağrıştırması falan filan. Tamam. Ondan sonra geliyorsun avukatın yanına geri. E ne diyor? Ne oldu? Tamam onu da yaptım diyor. Ne olacak şimdi diyor. Sen diyor bana bir bin euro versene diyor. Niye? İşte sana yol gösterdim ya. Ya bunları Yakup size bedava gösteriyor. Dilekçeyle milekçeyle kurtuluş yok bundan zaten. Adam hala daha diyor ki ben dilekçe yazsam ne olur? Ya diyorum size dilekçe işlemiyor buna diyorum. Ha bu kadar basit. Evin, arsan, e, araban, işte Türkiye'de taksileri olanlara bile var. Ticaret taksi. Bunlar paylaşılacak mı? Yok. Paylaşılan ne oluyor? Bunda paylaş iki bin yirmi ikide paylaşılır diyelim. iki bin yirmi ikide veya iki bin yirmi üçte. Ne zaman paylaşılır? Burada o senenin otuz bir Aralık tarihli verilerini alıyor. Bankadaki hesap bilgilerini alıyor. Ama burada kira, Evin var, arsan var, onlar paylaşılmıyor. Ama bakın kira bahsinde de anlattım. Yani kiranız o hesaba geliyor, yatırılıyor diyelim. Emekli maaşı normalde ayrı işte paylaşılmıyor. Ama emekli maaşı buraya geliyorsa yarın bir gün paylaşıldığı zaman sizin ilgili ülkeniz ne soracaktır size? Bunun diyecek git beş on senelik bir dokümanını bana getir. Getirmeyebilirsin diyelim. Ama ne olursa getirmezsen onlar sana otomatik ceza kesebilirler. Getirdin. Orada bir kira geliri gözüküyor. Emeklilik maaşı. Diyecek senin kira, evi, kira nereden geliyor? İşte dükkandan. O zaman dükkanı getirmek zorundasın. Dükkanlar öyle öyle ortaya çıkar. Ama Türkiye Cumhuriyeti sizin e, taşınmaz gayrimenkuller bilgilerinizi başka ülkeye paylaşmaz. O kişisel verilerin koruma kanunu o zaman aykırı. Onu paylaşmıyor. Ama onları kimler alıveriyor? Sizin böyle avukatlara vekalet vermişsin işte. Hepsine demiyorum. Dürüst avukatlar da var. İşte birilerine danışmana şuna buna vekalet vermişsin veya da onlar sizin e-devlet şifrenizi de vermişsin ona. İşine baksın, halletsin, ayaklarını almışsınız siz de. Onlar sizin oradaki tapu mapu bilgilerinizi alıp Belçika, Hollanda gibi ülkelere satıyorlar. Ne kadar alıyorlar? üç bin euroya kadar adam başı alan var. Senin için yüz elli iki yüz euroluk sana dilekçe yaz, yalandan dilekçe yazmak için bile bile seni dolandırmaya çalışan o üç bin euroya seni her zaman satar. Arkadaşlar paylaşım tarihi belli değil. Hiç kimse tarih vermemiş. Zaten o S T, Cumhurbaşkanlığına giden S T K temsilcileri Avrupa'dan, onların zaten bir şeyden anladıkları yok. Bakan onlara bir Eylül demiştir, on iki Eylül anlamışlar. Öyle şeyler söylüyorlar. Çünkü onlar da not tutan, ondan sonra oradan çıkıp açıklama yapan kimse yok. Yurt dışı akraba toplulukları da doğru dürüst bir açıklama yapmıyor. U E T'de zaten başkanlık ayaklarına düşmüştü seçimlerin. Onlarda bir şey yok. Ee, ondan sonra te, e, büyükelçiliklerden, dış temsilciliklerden hiçbir açıklama yok. Dediğim gibi en, en fazla doğru dürüst açıklama yapan kim size? Benim. Ve arşivde seksenin üzerinde videom var şu anda. Rekor. Nasıl şöyle video? Sadece bilgilendirmek için. Her konuyu demiş. Oradan gelin seyredin zamanınız olduğu zaman. Aynı soruyu bana sormayın. Her şeyi teker teker anlattım. Ve gene etrafta ne dolaşıyor? İşte paylaşılacak şu tarihte, bu tarihte ne diyorum? Paylaşım tarihi belli değil. Bu sene büyük bir ihtimalle paylaşım olmayacak. sıfır sıfır bir ihtimal olsa bile yüzde siz yine ne yapacaksınız? Bir şey bekleyeceksiniz. Sinyali bekleyeceksiniz. Ya paylaşırız. Ama paylaşılmama ihtimali ne? Çok yüksek. Onun için arkadaşlar paniğe de kapılmayınız. Sakın gidip işlem yaptırmayınız. İşlem yaptırırsanız ne oluyor? Hep size uyarıyorum. E, hesabı kapatırsanız gelecek sene paylaşım yapılırsa o hesabın kapatıldığı gözükür. Yine e, e, bilgilerinizi değiştirip adres şu bu. O hesap ne olacak? Bu sefere gelecek sene paylaşılmayacak diyelim, değil mi? Bu sene iki bin yirmiyi paylaşırsalar iki bin yirmi bir yılında, iki, gelecek sene hesap ortadan yok olursa gene sana ilgili ülke bu hesap nereye gitti diye soru sorar.
Daha kötü duruma düşersiniz. Evet arkadaşlar, sizleri yine bilgilenmeye devam edeceğim. Son zamanlarda bu işte şu tarihte paylaşılacak, bu tarihte paylaşılacak diye ortaya çıkanlar, bunlar ki bunların ekmeklerini biliyorsunuz, ellerinden aldım. Onların söylediklerini biliyorsunuz. Allah belanı versin Yakup diye bana beddua ediyorlar. Ama sizlerin duaları tabii bu bunların beddualarını bertaraf ediyor. Çünkü yalan söylüyorlardı. Sizin paranızı kapmaya çalışıyorlardı. Bunlar ne oldular? Yavaş yavaş döküldüler. Ben belgesiz konuşmam. Her zaman size belgeli konuşuyorum. Sizden de bir menfaatim yok. Sadece duanızı almak için, bilgilendirmek için sizleri bilgilendiriyorum. Bunu ilk başta Finlandiya dine başlamıştım. Finlandiya'daki gurbetçileri bilgilendireyim diye. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldı. Bugün baktım gene istatistiklere. Almanya yaklaşık yüzde elli dört ile toplamda kanalımı seyreden ülkelerin başında geliyor. iki bin beş yüz altmış üyeyi de geçtik birkaç ayda. Aboneyi geçtik. Siz yeni abone olabilirsiniz. Zili tıklayınız. Bu iş bittikten sonra isteyen çıkabilir ama bu gurbetçilerin kanalıdır. Ne oldu arkadaşlar? Yani yaşadığım Finlandiya yüzde altının altında. Toplu seyredilme oranında. Hollanda geçmiş. Türkiye'den de yüzde on seyrediyor beni. Yani yüzde doksanı gurbetçi. Avustralya bile listede var. Bunu da isterseniz bu videomun sonuna koyarım. O istatistiği. Arkadaşlar Helsinki'den hepinize selamlar. Sakın paniğe kapılmayınız. Başkalarına da inanmayınız. Gönlünüzü ferah tutunuz. Devlet sizin için çalışıyor. Sizi mağdur etmemek için. Evet.